Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kürşat
Dayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Eyüpspor Galatasaray maçıyla sizlerle birlikteyiz. Tabii bir süredir sizlerle birlikte olamadık. Çok fazla video yayınlayamadık ama ve lakin bu hafta itibariyle artık yine soluksuz videolarımız gelecek arkadaşlar. Galatasaray'ın da bu sene çekeceğimiz ilk videosu olacak.
ilk video 50.000.
Bakalım kısmet. İlk videosu olacak. Galatasaray'ın şu an kadrosuna şöyle bir baktığımda tam da yeri geldi. Kalesinde Kuruşcan.
<laughs>
Kuruşcan diye bir kaleci var.
Yugoslav mı?
Bilmiyorum.
<laughs>
Kuruşcan kim bilmiyorum ama Galatasaray kalesi biraz Allah'a emanet gibi duruyor. Galatasaray tabii 4'te 4 ile başladı bu arada. Yine geçen sene kaldığı yerden devam ediyor. Bugün de herhalde çok zorlanmaz diye tahmin ediyorum.
Bir de yani kalesinde can var.
Eyüpspor.
Ne candı?
Kuruşcan.
Kuruş. <laughs>
Bence kalesine top gelmez. Gelse zaten geçmiş olsun.
Ya şimdi Kürşat'ın tabii esprileri beni de güldürüyor. Ben de bayağı espriye gülen bir adamım. Böyle espriler olunca gülüyoruz tabii. <laughs> Hoşumuza gidiyor. Ama eğriye eğri doğruya doğru söylemek gerekirse Galatasaray zaten güçlü olan kadrosunu Uğurcan Çakır'la iyice top seviyeye çıkardı. Bu benim için ne derler şimdi? Benim için haset demeyelim, kıskançlık demeyelim. Alan almış, satan satmış, bir şekilde Uğurcan o kaleye gitmiş. Çok sevdiğim bir insandır, insan olarak severim. Başarılı olmasını dilerim. Her şey gönlünce olsun Uğurcan'ın. Asla ve asla kırgınlığım yok. Bugün Eyüpspor'la oynuyorlar. 4'te 4 yapmışlar. Şimdi burada bir puan kaybı, bir mağlubiyet alırlarsa liderliği Trabzonspor'a bırakacakları çok aşikar. Bu böyle bir şey olacak. O yüzden yani canla başla oynayacaktır Galatasaray. Futbolcular özellikle şunu düşünecekler. Biz burada mağlup olursak yarın lider değiliz. Trabzonspor gelecek, bizi o tahttan indirecek. O yüzden önemli bir maç Galatasaray adına. Bence puan kaybı yaşanır mı? Yani bu maçta beklemeyelim.
Ben de beklemiyorum.
Yani İstanbul'da deplasman sayılmaz.
Deplasman değil zaten.
Değil. Kendi sahaları gibi oynayacaklar. Alışık oldukları olimpiyat stadındalar.
Tabi bu saate niye vermişler anlamadım.
Yani bir de çok fazla seyircileri var.
Saat 5.
Nasıl girmiş o kadar seyirci, o da bir muamma.
Açtılar. Açtı Eyüpspor.
Açarlar. Galatasaray yani kazanırsa en azından şunu diyebiliriz. Yani güçlü bir kadro, Eyüp'ü de yener. Hani hayırlısı olsun. İyi bir maç olsun.
Ben daha başka bir şey söylemiyorum. Kürşat'ın dediği gibi Galatasaray'ın ilk videosunu çekiyoruz. Sezonun ilk videosu. Arkadaşlar sizden bu videoyu izleyip abone olmayan arkadaşlara sesleniyorum. Bunun hatırına da bir aboneliğinizi, bir beğeninizi alırım. Şimdiden teşekkür ederiz.
Abone olun arkadaşlar. Galatasaray videoları sürekli Avrupa'da da ligde de gelecek arkadaşlar. Maça geçiyoruz. Abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı da ve hype'lamayı, hype puanı vermeyi de.
O ne işe yarıyor Kürşat?
Hype bomba.
Onu bir anlatsana. Çok kısa olarak bir anlatsana.
Hype çok önemli arkadaşlar. Hype bir tane tuş. Bastığınız an bu videonun trendlere girmesine etkili oluyor. Yani ilk 100'e girerse en çok hype'lanan videolar arasında YouTube her yere dağıtıyor videoyu. Çok fazla dağıtıyor.
Güzel, güzel.
O yüzden yani like'tan bile belki daha önemli şu an hype'a basalım arkadaşlar.
Yaparlar. Yapar arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Maça geçiyoruz. İyi ki daha pozisyon yok.
<laughs>
Oo! Kaleci yaşıyormuş.
Dakika 44 no, yani bu da pozisyon sayılmaz ki ya. Harbiden bu da pozisyon sayılmaz.
Harbiden Galatasaray oynadığı en kötü maç şu ana kadar. <laughs> Pozisyon olarak kayıtlara geçiyor.
Yani Galatasaray için tehlike çanları harbiden çalmaya başladı. İlk yarıda ben Galatasaray'ın bu kadar kötü oynadığı son zamanlarda bir maç daha hatırlamıyorum. Pozisyon yok, bir şey yok. Dakika 44 bir tane şut atıyorlar. Yani kaleci normal alıyor topu, pozisyon olarak yazılıyor yani. İnanılmaz kötü. Tabii bunda eksik, işte forvetinin eksikliği, Osimhen'in olmayışı etki eder mi? Eder. Gündüz maçı etki eder mi? Eder. Devre yani milli maç arası etki eder mi? Eder. Toparlanır mı? Bence toparlanır. Galatasaray bu maçı 2-3 farkla kazanır gibi duruyor herhalde. Asılır da maça ya. Allah Allah.
Ay!
Oy amına koyayım. PlayStation oynuyor Yunus ya.
Oo! En önemli pozisyon buydu.
PlayStation oynadı orada ya.
Çok güzel bir kaç yaptı Icardi ile. Galatasaray ikinci yarıya iyi başladı.
Orada faul yok muydu ya? Oo, sarı kart.
Oo, kart. Kart.
Sarı kart var. Devam ettiriyorsun pozisyonu ya.
Uf.
Kıracak lan adam onu yani.
Sarı buçuk ha.
Ama Yunus da iyi akmış ya.
Gol olsa dönecekti vardı.
Vallahi iyi akmış araya ya. Çok iyi akmış. Oo, <laughs> ben dedim tehlike çanları.
Aa.
Ne oldu lan?
Kuruşcan yemişti golü ya.
Dedim tehlike çanları çalıyor.
Belki yoktur. Belki yoktur. Lan oha.
<laughs>
Allah. Offside icat edilmedi mi lan?
Bu kimdi? O golü atan kim?
Robin Yalçın.
Yılın armudu seçilir.
Ama Galatasaray'dan geliyor.
Yılın. Ya ne alakası var ya?
Oy.
Barış Alper girdi.
Ne kafa be.
Koşuş bak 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 bak. Görüyor musun hareketleri?
Oo, acayip bir kafa vuruş ya. O ne öyle ya?
Oo.
Böyle bir şey yok.
Vay be. Pasa bak be. İlkay mısın be? İlkay ananı avradını.
Oo, çataldan.
Barış'a bak lan.
Barış oyuna girdi.
Barış'a bak lan.
Oyunun şeklini değiştirdi.
Sanki var ya.
Of.
Fena vurdu.
Aman ya Rabbi.
Oo. İkincisi de girmedi.
Kimseye de çarpmamış ya.
Barış.
Bak şimdi, bak şimdi. Aptallığa bak ya. Niye bomboş ki Icardi?
Icardi. Kimse yok. Icardi'nin yanında kimse yok. Sebep?
Abi niye bomboş Icardi?
Korkuyorlar Icardi'den. Korkuyorlar. Icardi ile yan yana görünmekten korkuyorlar. Bak paparaziler çeker, fotoğraf makineleri çalışır. Bizi Icardi ile yan yana görürler diye korkuyor rakip stoperler.
Abi niye yanında değiller ya?
Ya sonuçta bunun bir şey düşmanlığı var yani diyorlardı ya ne düşmanı?
Irz.
He, ondan şimdi yan yana gözükmeyelim diye stoperler kaçıyor yanından. Görmedin mi?
Bak şimdi bir dakika. Bak Allah aşkına izle bak bak.
Yoksa o kadar boş bırakılır mı?
Icardi'ye bak.
Ya izledim izledim.
Bak hiç bak neredesiniz oğlum?
Bak. 5 metre yarı çapında kimse yok.
Boş bırakılmayacak tek adam ya. Boş bırakmayacaksın ya. Icardi lan. Atar abi adam atar. Yakalarsa atar. Bir pozisyon yakaladı onu attı.
Evet.
Bir pozisyon yakaladı onu attı.
O yüzden Icardi. Yunus amına koyayım. Topu patlatmak için bak milli bir topu patlatmaya vuruyor topa. Gördün mü nasıl vurdu?
Vatan haini mi ya?
Bilmiyorum yani. O sonuçta milli bir yerli ve milli bir top. O topu öyle vurulur mu ya? Yerli ve milli topa öyle vurulur mu ya? Kınıyorum lan. Allah aşkına bir daha göstersin. Sen göremedin herhalde onu. Pis burun vurdu lan topa.
Topu göremedim. Topu göremedim.
Pis burun vurdu topa.
Topu göremedim. Bu ya Eyüp <coughs> hatalara bak.
Bak şimdi. Ne koyayım? O nasıl bir vuruş lan?
Pasa bak.
Bak o topun içine bir tane el bombası koy. Yemin ediyorum sana at onu İsrail'e, o hava savunma sistemi vuramaz. Yakalayamaz onu. Bak harbi diyorum yakalayamaz onu. Lan görüntü yakalayamıyor, göz yakalayamıyor onu. Civ diye aradan girer böyle.
Evet arkadaşlar maç sona erdi. Zorlu geçti maç. Özellikle ilk yarısında pozisyon daha yoktu. Harbiden pozisyon yoktu.
Hiçbir şey yoktu, hiçbir şey yoktu ya.
Hiçbir şey yoktu. Ama ikinci yarı Galatasaray açıldı. Pozisyonları yakaladı. Ve Barış Alper çok etkiliydi.
Barış Alper de etkili oldu.
Icardi de kilidi açtı. Icardi'yi bu kadar boş bırakmak nasıl bir kafa yapısı bilmiyorum ama çok rahat bir gol attı. Yunus da son golü attı ve Galatasaray Yani gerçekten bir şekilde maç kazanan bir takım. Galatasaray'ın puan kaybetmesi harbiden zor görünüyor. Yapacak bir şey yok. Galatasaray liderliğini sürdürdü. Yarın kazansak dahi maalesef lider olamıyoruz.
Evet, işte ben de onu söylemiştim.
Maalesef.
Maçın başında onu dedim. Galatasaraylı futbolcular şimdi burada bir mağlubiyet durumunda liderliği Trabzonspor'a devredeceğizin kafa yapısıyla geldiler oraya.
Evet.
Bu hafta olmadı. Ama biz şimdi Fenerbahçe'yi yarın yendiğimiz zaman Galatasaray her maçta bu korkuyu yaşayacak.
Hata kullayacak.
Trabzonspor korkusunu uyurken, kahvaltı yaparken, yürürken, antrenman yaparken, araba kullanırken, sahada maç oynarken o Trabzonspor'un korkusunu iliklerine kadar hissedecek. Ama bu bir dahaki haftaya kaldı. Bugünün özelinde de birine parantez açayım. Barış Alper gerçekten Barış Alper Galatasaray'dan daha çok pozisyona girdi.
Vallahi harbi.
Bak ciddi söylüyorum. Barış Alper Galatasaray'dan daha çok pozisyona girdi.
3 tane pozisyon var en az.
4 Ahmet Kutucu en son vermediği, o da bir pozisyon.
Evet.
Verse gol olacak. Yani gerçekten Barış Alper de çok kaliteli bir ayak. İnşallah onun da her şey gönlünce olsun. Çocuk 50 milyon 60 milyon falan konuşuluyor. Bilmiyorum öyle bir şey olacak mı olmayacak mı ama büyük bir para.
Olmadı.
Bakalım, izleyelim, görelim. Galatasaray'da söylenecek bir şey yok. Bunun acilen bir politika olarak durdurulması lazım. Buna karşı gerekirse bir kuvvet kurulması lazım. Bir NATO, MATO öyle bir kuvvetle bunu durdurmak lazım.
Kesinlikle. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Yarın Trabzonspor Fenerbahçe derbisiyle sizlerle tekrar birlikte olacağız. Bu videoyu beğenmeyi, hype'lamayı ve lütfen artık abone olmayı, hype'lamayı ve artık abone olmayı unutmayın.
Hype'lamayı, ayıplamayı değil, değil mi? Hype'lamayı.
Yani şu yarım döneme kadar, devre arasına kadar 30.000 aboneyi kesinlikle bulmamız lazım.
Hedefi çok küçük tutuyor.
Lütfen.
Ben 50 bin diyorum.
Lütfen yani.
Yakalayacağız.
Biraz yardımcı olun ve şu abone ol tuşuna basın, hype'layın. Sizleri seviyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.